Günaydın arkadaşlar. Bugün büyük bir gün. Bugün aşı oluyoruz. Polonya'da Johnson and Johnson aşısı olmaya gidiyoruz. Sabahın erken saatlerinde uyandık. Şu anda zaten yüzümden ve halimden tam uyanamadığımı anlamış olmanız lazım bence. Hızlıca hazırlanıp Samet'le beraber çıkıyoruz. Samet, ben, Ahmet aynı anda aşı olacağız. sekiz çeyrekte randevumuz var. Haydi gidelim. Polonya'da uyandığım en erken saatlerden biri mi şu anda?
Gibi. Aynen aynen en erken diyebiliriz.
<laughs> Ya ben niye bu kadar video açınca niye bu kadar neşeliyim onu anlamış değilim yani, bilmiyorum.
Oğlum sabahın körü. Umarım bir aksilik çıkmaz.
Aynen. Araba yokken konuşayım. Şimdi benim babam mesela aşı oldu. Annem daha olmadı. elli yaşlara falan sıra daha gelmedi. Yeni geliyor galiba. Ama burada biz öğrenci olmamıza rağmen, biz Polonya vatandaşı bile değiliz yani. Ona rağmen bize sıra geldi. yirmi bir yaşındayım ben. yirmi iki olacağım.
on altı yaşına kadar herkes randevu alabiliyormuş burada dışarı.
on altı yaşına kadar.
on altı yaş.
Yani duyguları alalım şimdi. Heyecanlı mısın Samet?
Akşam da yedim de bir tık var şu an.
<laughs> Karnın aç mı tok mu?
Aç.
E, aşıdan önce acaba böyle bir kural falan var mı bir şey?
Yok ya.
Biz hiç kurallara murallara bakmadık ama
İnşallah. Alkolle alakalı şey var galiba, alamıyorsun falan da.
hangi... Ha evet, alkol alamıyorsun. E, hangi koluna vurduracaksın aşıyı?
Şu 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 diyor. Sol sol sol.
Eee, <laughs> sol kolla. Sen sağa kullanıyorsun değil mi?
Evet, sağ. Aynen sen de öyledir.
Aynen, ben de sağa kullanıyorum. Bakalım, heyecan dorukta. Umarım bu son videomuz olmaz. <laughs> Polonya'da aşı olduk. Daha sonrasında yok, video yok. Eğer arkadaşlar bundan sonra yeni video gelmezse uzun bir süre bilin ki, ya da Instagram'a bakın önce. Instagram'da da bir şey paylaşmıyorsam bir sıkıntı var demek. <laughs> Hemen acilen yüz on ikiye arayın. <laughs> Yok yok, bir şey olmaz ya.
yüz on iki.
Bir şey olmaz herhalde.
<laughs> yüz on ikide iyi bir detay oldu.
Ne?
yüz on ikide iyi bir detay oldu diyor.
Aynen. <laughs> Evet, şimdi otobüsümüzü bulduk. Aşı olacağımız yere doğru gidiyoruz. Orada da Ahmet'le buluşacağız. Bu Johnson and Johnson aşısının menşei neydi ya?
Avrupa bak. Ay yok, Amerika.
Ha, bir Amerika çipimizi, değil mi?
Çipi, bir çipi yiyeceğiz ya. Bir çipimizi yiyelim de bir.
Bir şeyden, aşıdan sonra oh, um, how are you?
<laughs>
How can I do? What?
Ben bir Çince isteyeceğim bir geçten.
He?
Çince isteyeceğim. Çince abi sarar.
Çince mi? Evet kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere <laughs> aşı, aşı olmaya geldik.
Ya.
Her zamanki gibi yoklamamızı yapalım. Samet Bey burada, Onur Baliç burada.
Burada.
Ama bugün kendime tek ayakta durma cezası.
Adam bu Susyon'un başlangıcını akşam izledi. Hatırlayayım diyor. Oha. Oğlum akşam izliyordun ya başlangıcını. Hatırlayayım diye mi izledin lan?
Ha, ay.
<laughs>
Heyecanlıyız.
Tabi. Olayımız o ya.
Tabii. Ya.
Ya tabi. Sedat Reis bile yapıyor onu ya.
<laughs> Biraz hastaneden hallice sağlık ocağı gibi bir yere geldik.
Aynen aynen, bayağı küçüktü şimdi.
Aynen. Şöyle bir tane form dolduruyoruz. Ahmet'im de geldi. Günaydın Ahmet. Bekliyoruz, aslında saatimiz geçti. İnsanlar da bizim gibi form dolduruyorlar. İnşallah doğru formdur. Evet, aşımızı olduk. Sol koldan vurdular bana.
Aynen.
Sana da sol koldan mı? Nasıl bir, bir şey var mı?
Herkese hafif bir ağrı var.
Ağrı hissediyor musun? Vallahi hafiften bir başladı gibi.
Vallahi.
Bakalım şimdi Samet de çıkacak.
Bir kan pıhtılaşmasından ölmemiz yok mu?
<laughs> İnşallah yoktur. <laughs> Bir acele ettiler, biraz hızlı davrandılar ama.
Let's go.
Evet, Samet de çıktı. Nasılsın Samet?
Kadına iyi, perfect. Bir tık, şu bir tık.
A- acıyor mu? Soldan mı vurdular bakalım?
Aynen, açabilirsin hop. Açıyor.
Oo, hayırlı olsun.
Seriyiz.
Adam.
Kadına tek diyelim de gidelim.
Ha, aynen.
Aynen.
Evet. Evet, çipimizi taktırdık hayırlısıyla.
Ben telefon. Ha, hayırlısı aldığımıza göre hayırlı işler.
Amerikan vatandaşı olduk artık. Şu an Amerikan vatandaşı oldun mu?
Evet, şu an hissediyorum.
Şu an hissediyorsun değil mi? O damarlarından akan e, U S A, U S A kanı geliyor mu?
Tabii tabii şu an
Damarlarına akan Bill Gates kanı.
biraz biraz metal tadı geliyor çipten dolayı ama
<laughs> Şey neydi o? Muz yiyeyim ama metal tadı gelsin. O muydu?
tabii o olayı o. Çilek tadı bir şeyler.
Evet. Şöyle bir belge verdiler. Bu belgeyle bence şurada fotoğraf çekilebiliriz.
Hadi.
Şöyle bakın. Hadi çekilelim fotoğrafımızı. Şöyle yan tarafa koydum şu an fotoğrafı bak. Fotoğraf şu an Samet'in kafasının üstünde duruyor. Şöyle bir... Şöyle bir... Şöyle bir... <laughs> Çok geç.
Ah.
Aa Samet, acıyı aldın galiba.
Tabii şu an hemen etkisi geldi bana.
Şu an <laughs> hemen geldi mi?
Ölüyorum. Evet evet hissettim acıyı.
Bak şu an hiçbir şey yok. Sadece ufaktan bir kolda bir sızlama olmuştu.
Aynen.
Şu an o geçti. Bakalım ilerleyen saatlerde
Mesela <laughs> akşama doğru çekersin bir daha ateşle birlikte.
A- aynen ölmezsek çekeceğiz bakalım.
Ölmezsek. Silikon aldık mı ya?
<laughs> Silikon mu? Şey mi yoksa botoks mu?
Silikon. Botoks, botoks. Tabii botoks.
Botoks. <laughs> Bütün komplo teorileri.
Sarar.
Acaba Pfizer mı olsaydık ya?
Ne? Şu an alıyoruz. Aldın oğlum şu an. Şu an Pfizer alıyorsun.
<laughs> Evet, bilmiyorum. Mesela benim kullandığım lensin markası da Johnson and Johnson bu arada.
Oo, o zaman sana koymaz o zaman.
Ha. <laughs>
Gözler alışmıştır vücut. Tabii.
O zaman vücut alışmış mıdır acaba Ahmet?
Tabii tabii.
Vücut bence alışmış olabilir.
Oğlum ondaki çip. Senin gözde de vardır o çip zaten. Hayırlısı.
<laughs> Bu arada aşıya başvurmamız da biraz uzun sürdü. Yani normalde çabuk olan arkadaşlarımız da oldu böyle. Bir ay önce falan aşı olmuş arkadaşım var.
O kadar da bir.
Var var.
Kim oğlum?
Engin. Valla. Ee, ama bizimkisi hani bayağı zorlandık böyle. Bizim PESEL numaramız vardı. Bu T C kimlik numarası gibi düşünün. Onu biraz geç aldığımız için geç başvurduk. Ama yani internet sitesi üzerinden veya S M S ile veya telefonla başvurulabiliyor. Burada bir Polish arkadaşınızın olması büyük bir avantaj. Tamam. Görüşürüz Ahmet.
Allah'a emanet.
İçeride bu arada fotoğraf çekmek istedik. Ona bile izin vermediler. Kadın böyle bayağı şeydi yani, haşin davrandı bize. Gel e, ha, bastı geçti.
Soktu bastı geçti. Çok hızlıydı ya.
Bastı geçti yani. Bir de burada Domino's Pizza gördüm. Konuyla alakasız ama. Şöyle burada da Domino's Pizza'mız varmış. Güzel, sarar. İlerleyen saatlerde ve günlerde size gelişmeler aktarmaya devam edeceğim. Aşı olduktan sonra yapılması gerekenler nedir? En önemli kurallardan biri aşı olduktan sonra herkes gibi story atmak. İşte bakın, e, olmazsa olmaz aşı oldum diye şöyle A B D vatandaşı da olduk mu şimdi yazdım. Evet, paylaşalım. Bir görevi de başarıyla tamamladık yani.
İyi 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 ateş.
Şöyle tik attık göreve. Ateş attık.
Bakalım sonunda göreceğiz de.
Bir yaklaşık yarım saat falan oldu.
İlginç. Aynen şu anlık bir şey yok.
Var mı bir şey?
Yok yok.
Herhangi bir şey hissetmiyoruz yani, normal, her şey normal şu anda.
Normal aynen.
Ama bu aşı tek doz olduğu için güçlü bir aşı. O yüzden etkili olabilir. Yani ateşimiz çıkabilir. Ee, o yüzden ağrı kesici, ateş düşürücü var mı sende?
Hayır.
Olmazsa bende var. Arkadaşlar, Samet ölüyor.
Aa, çekme oğlum.
Samet iyi misin?
Ölüyorum.
<laughs> üç saat falan geçti aşıdan sonra. Saati göstereyim size. Saat on bir otuz iki şu anda. sekiz buçukta falan aşı olduk işte. üç saat geçti. Şu anda bende bir şey yok. Herhangi bir şey yok şu anlık. Bakalım iyiyiz. İyi hissediyoruz. Samet, biraz uykumuz var tabii erken kalktığımız için.
Ben yok, bende de bir şey yok. Ben sadece ölüyorum.
Yok mu? Samet sadece ölüyormuş. Ya Samet'in ama normal yatışı bu yani. Hani normal zamanda da böyle yatıyor, o yüzden sorun yok yani.
Ya oğlum bir ağız tadıyla ölemedik ya.
<laughs>
Tabii oğlum.
Hadi iyi geceler sana.
Haydi.
Arkadaşlar, saat saatlerimiz sekizi gösterirken ben de ufaktan aşı etkisini göstermeye başladı. <laughs> Samet gülüyor bana. Bir halsizlik vardı birkaç saattir zaten. Biraz da ateşim çıkmaya başladı. Şöyle bir bakın, ateşim var mı? Bence var. O yüzden şimdi bir ilaç alacağım. İlacı bulmam lazım. Bir saniye. İlacımı buldum. Görmüş olduğunuz üzere Parol. Ağrı kesici, ateş düşürücü. Bir diğer, namı diğer parasetamol denilen madde. Evet, şifa versin. dört saat sonraya da alarmımızı kuralım. Evet, şimdi sıra Samet'te.
Evet.
Sevgili Samet Başaran. Kardeşim. Bakalım kardeşim ne durumda?
Kardeşim.
Bakıyoruz. Samet Başaran yemek yiyor.
Selamlar.
Tencereden yemek yiyen de ne bileyim yani.
Tencereden yiyoruz. Yok oğlum ya, tabağa koymakla uğraşan da ne bileyim.
<laughs> Adam ama önemli olan besin değeri zaten.
Tabii olayımız olduğu için koymuyor bize ya.
Değil mi? Aynen. Nasıl, nasıl sende durumlar?
Şok bende ya. <laughs> Harbiden.
Gayet iyisin. Adam bayağı şeye gitti.
İyiyim iyiyim. İyiyim.
E, ne onun ismi?
Koştum geldim ben ya.
Koştu geldi, spor yaptı falan filan. Hiçbir e, evet, gayet kendisi sağlıklı şu anda.
Şu an yok da bakalım göreceğiz akşam. Ölmeyiz inşallah.
Benim aksime.
İnşallah. Olursa bir şey olursa kurtarırız ya. Hastane yakın.
Aa, hastane yakın aynen.
Hmm, tamam.
Hastane yakın olduğu için sorun yok. İlerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde sizlerle bir gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. İstanbul.
Ne?
<laughs> Hani şey haberlerde yapıyorlar ya. Ee, Onur, <laughs> Onur Baliç İstanbul.
Boğazıma kaçtı.
<laughs> Adam ölüyor bakın. İşte aşıdan bir şey olmadı. Ama benim esprilerim, benim esprilerim.
Burnuma kaçtı ya.
<laughs>
Oğlum burada keselim Onur.
Çak bir tane.
Şurada kesiyoruz.
Arkadaşlar bakın esprilerimin ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Şu an on dakika geçti. Adam hala <laughs> hala kendine gelemedi ya.
Ölüyorum ya.
Böylece Samet'in masasının dağınıklığını da görmüş oldunuz.
Aa, bir tık rezil olduk ama olsun.
<laughs> Ama tam göstermiyor. Bak şu an görmüyorlar mesela.
Şu an görmüyorlar bak, biraz indir görürler ama toplu ya.
Şu an...
Uzaktan bakınca toplu görünüyor.
Yok göstermeyeyim şimdi.
Lan göster, gördü adamlar zaten.
Göstereyim mi? Şöyle evet. Samet'in masası bu, bu.
Sanatsal bir... <coughs> Evet konuşma.
<laughs> Tamam yeter, espri yapma artık.
Sanatsal bir şey düşündüm burada da.
Aynen.
Tamam iyi.
Arkadaşlar ölüyorum.
Ölüyor.
Saatlerimiz gece on iki buçuk bire geliyor ve e, bayağı beni etkiledi. Yani zaten şu anda bile titriyorum. Ateşim var. Şimdi herhalde yatacağım, bakalım gece belki kalkıp bir bez falan koyarım alnıma. İlacımı içiyorum zaten düzgün bir şekilde ama yani beni etkiledi. Samet'te tık yok. Samet böyle normal sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürüyor.
Devam. Yaşamına devam ediyor.
Bu arada Ahmet'te de aynı şekilde ateş olmuş. Yani tabii bunlar, evet Ahmet bayağı kötüymüş.
Oğlum o zaten de kötü ya.
Yani tabii bunlar geçecek şeyler. Umarım kısa zamanda iyileşiriz. Her like bir geçmiş olsun <laughs> diyorum. Yani bu halde bile <laughs> espri yapabiliyorsam demek ki kötü değilim demek ki.
Yani pazarlamasını yapalım.
Fena değilim. Şu an iyiyim aslında bakarsanız. Sadece evet. Yarın görüşürüz artık. Yarın gelişmeleri aktarırım size. Yeni bir günden herkese günaydınlar diliyorum. Bu sabah daha iyiyim. Kendimi daha iyi hissediyorum. Dün gece birazcık zorlandım. Biraz ateşim çıktı, titredim, üşüdüm. Bir şey yaptım kendime. Böyle bez, ıslak bezle işte yüzümü, yanaklarımı falan örttüm. O da iyi geldi. İşte zaten parol içiyordum. Şöyle bu da iyi geldi. Ee, iyiyim. Gayet bomba gibiyim. Daha iyi olacağım. Birazcık halsizlik var. Samet'te hala bir şey yok bu arada. Yani kişiden kişiye demek ki değişiyormuş. Adam güçlü çıktı gerçekten. Samet eğer on tane barfix çekerse herkes kanala abone oluyor.
Lan herkes... Dur. Nizami.
iki üç adam.
Bak.
<laughs> Evet. Şimdi eczaneye gittim arkadaşlar. Allah.
Ya o, o bir video çekeceksin.
Eczaneye gittim arkadaşlar. Şöyle ailemin ve çevremdeki sevdiklerimin tavsiyesi üzerine aspirin aldım. Bu Johnson and Johnson aşısında işte kanı pıhtılaştırma gibi bir şey oluyormuş. Yani altı kişi de görülmüş dünyada ama yedinci ben olmayayım dedim.
Adam bak.
Ee, <laughs> şöyle aldım ama burada buradaki bu arada on bir zlotu verdim şu aspirine. Buradaki kutuların da şöyle bir ilginç özelliği varmış. Bizde normalde kutuları şöyle buradan hani açarsınız ya. Bakın kutu nasıl açılıyor.
Hop.
<laughs> Ada!
Ya.
Şekil açılıyor böyle kutular bakın. İçinde de şöyle aspirinler var. Şimdi bir tane alıyorum.
Neyse. Neyse.
<laughs> Samet de arkada neyse diyor bak. El salla kameraya.
Böyle oh.
<laughs> Elini vurdu. Bu adam videoda hep her tarafını şey yapıyor ya. Geçen de de ölüyordu.
Ölüyorduk zaten. Çok koymaz bize ya.
Evet, alıyorum. Polish ilacı da içmedik demeyiz. Polish'lerin yaptığı, gerçi Polish değil Alman ilacı da Polonya'dan aldığımız ilacı içtik bakalım.
İnşallah ölmezsin.
Hayır. Hayırlısı.
Ya.
Ya. Peki senin bu alameti farikan nedir yani?
O neymiş?
Bu aşıdan sonra hiçbir şey olmaması.
Ya oğlum benim <laughs> şey tavsiye ediyorum ya.
İnsanlara ne tavsiye ediyorsun?
Dedeleri de aşıcı olsun.
<laughs> Ben de aynısını söyleyecektim.
<laughs> Ne tavsiye?
Deden de mi aşıcıydı diye.
İşte eş, aşıcı tam bir düzgün bir kelime olmuyor ama olsun.
<laughs>
Ama bir tık ağrı hissediyorum, bir tık.
Valla.
Bir tık. Çok değil. Bastırınca falan görmüyor bile be ya.
Bakalım bir göster aşı olduğun yeri. İzi bile yok galiba ya.
Yani işte izini bile sildim ya.
Yani herkes Samet gibi ol- olsa.
İşte bize koymaz ya, öyle diyorduk.
Evet.
Onlara da koymayacak da koydu onlara biraz.
Bir tık koydu bize ya bakalım.
Bir tık. Bir tık. <laughs> Bir tık koydu.
Evet. Evet, aşıdan iki gün sonraki yeni bir günden tekrardan herkese günaydınlar. Aşının yan etkileri falan tamamen benim açımdan ortadan kalktı gibi gözüküyor şu anda. Biraz yeni kalktığım için sesim böyle geliyor. Gayet iyiyim, gördüğünüz üzere bomba gibiyim. Bundan sonra Covid benden korksun diyorum. Ve videoyu da burada bitiriyorum. Buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Öpücüklerimi gönderiyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni desteklemeye devam edin. Beni takip etmeye devam edin. Yeni videolar, eğlenceli videoların sonu yok. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.
Making sure that you know why, because this is forever.